Evet, sevgili yavrular. Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Aferin, bunlar nasıl güzel öğrenmişler bu selamı. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Amin ya Rabbel Alemin. Tavafa mı gideceksiniz siz? Kabe'yi mi tavaf edeceksiniz? Allah, maşallah, maşallah. Ben ne yapacağım şimdi, size dua mı edeceğim? Ne için dua edeceğim size? İnsanlık adına, İslam adına, beşeriyet adına hayırlı olmanız için dua edeceğim, öyle mi? Öyleyse söyleyelim. Açın ellerinizi bakayım. Amin. Duamızı peygamberlerin hürmetine, biraz sonra tavaf edeceğimiz Kabe hürmetine, varlığımızın sebebi analarımız, babalarımız hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Şimdi siz duruyorsunuz, ben söylüyorum. Hadi gidin yavrum, uğurlar ola, her birinizin evine rahmet, bereket, saadet dola. Hadi gidin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Dinim İslam, kitabım Kur'an. Dinim İslam, kitabım Kur'an. Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi.
Çocuklar, şimdi bildiğiniz gibi Kabe'nin etrafından yedi kere döneceğiz. yedi kere dönünce ne oluyor?
Bir ne oluyor? Evet, bir tavaf yapmış oluyoruz. Ama tavafa başlamadan önce niyet etmemiz lazım. Tamam? Şimdi hep birlikte niyet edelim. Önce ben söyleyeyim, sonra siz söyleyin. Olur mu? Olur mu? Peki. Allah'ım, niyet ettim senin rızan için tavaf yapmaya. Onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul eyle. Amin. Şimdi ellerimiz, annelerimizin, babalarımızın ellerinden tutuyoruz ve yavaş yavaş birlikte ilerliyoruz. Tamam? Hadi bakalım. Bismillah.
Dinim İslam, kitabım Kur'an. Dinim İslam, kitabım Kur'an. Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. İmanın özü Allah'ı bilmek. İmanın özü Allah'ı bilmek. Dil ile kalbiyle.
Rabbena filli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab.
Rabbena filli ve li valideyye ve lil müminine
Amin.
yevme yegumul hisab. Amin.
İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi.